Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekeceğim. Bu kanalı yeni açtım, eğlence olsun diye açtım. Hı hı. Bu kanalda oyun, e, oyunlarla ilgili şeyler çekeceğim. Ev alalım o zaman ilk önce bir. Hatta ev almamıza hiç gerek yok. E, ne yapalım arkadaşlar? Ee, düşünelim biraz. Neyse kendimden bahsedeyim. Benim adım Berfin. Ee, dokuz yaşındayım. Kimiye göre annem sekiz diyor doğumuma göre. Ama ben bir her seferinde doğduğumda bir gıdım önden gidiyormuşum. Abim de aynı. Ee, işte gidelim. Şöyle dümdüz gidelim. Gidelim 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 gidelim. Birazcık yavaş gidelim. Olsun zaten. Ee, bu kanalda eğlence videoları çekeceğim inşallah. Eğer bir aksatma falan bir şey olmazsa hep böyle mutlu mutlu gideceğiz. Şöyle gidelim. Buraya evimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, evimizi kurduk. Böyle. Şöyle kapısı da açık zaten. Burası benim ev artık. Girelim eve. Girelim eve. Kapıyı kilitleyelim. Kapıyı kilitleyelim. Evde. Şimdi bu oyunu ben beğenmedim böyle. İlk öğrendiğimden beri oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Bu arada üstünde de yazıyor zaten adım. Ne yapalım? Of. Canım sıkılıyor arkadaşlar, ne yapalım? Az bir elimi yıkayayım da. Şöyle şey yapayım. Bu oyun kasıyor. Tamam. Yeter bu kadar. Kim geldi ya bu? Açalım. Sen kimsin? Arkadaşlar yazalım bu kimmiş? Sen kimsin diyelim.
Sen kimsin? Sen kimsin? De benim evime kapımı çalıp giriyorsun. İzin verdim bu arada arkadaşlar girmesine, ben izin verdim. Sen kimsin? Ya sadece Türkçe mi konuşuyorsun, Kürtçe mi konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorsan konuş. Konuşmayacaksan da git, defol. Oha, bir de evimi bahçesinin içine sokmuş. Defol. Dur defol yazayım. Pardon, kıza söyledim sanacak şimdi ya. Neyse. Bir şey olmaz. İngilizce konuşuyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım İngilizce konuşmayla. Gidelim. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Elektrik faturası boşuna gitmesin ya. Oo, ev karanlık oldu. <laughs> Işık yansın. Tuvaletin, ama lavabonun ışığı yanmasın. Şuradan da yemek yiyelim. Arkadaşlar acıktım ya. Nerede kapı? Ee, karıştırıyorum. Bunun lambası nerede ya? Of, nereden kapanıyordu? Arkadaşlar heyecandan unuttum. Aha. Bakalım olacak mı ya? Arkadaşlar basmıyor. Ha, neden olduğunu anladım. Neyse bırakalım. Arkadaşlar iki dakikalığına gel. Arkadaşlar bu arada karakterimin yürüyüş şeyini de unutmuşum. Onu da yapayım dedim. Onu da yaptım. Burada bebek şeyi kurdum. Ee, işte ne yapalım? Yemek yiyecektik arkadaşlar. Yemek var mı? Yemek var mı dolapta bakalım. Hmm, pizza var. Severim. Yiyeyim bari. Şurayı bir kapatayım ilk önce.
Oturayım da şurada bari. Şey izleyeyim. Brookhaven izleyeyim. Ay Brookhaven diyorum. Şurayı bir açalım. Böyle izleyeyim. Hop, yum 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 yum. Çok güzelmiş. Oo, köpek ve kediye bakın. Ah, akşam olmuş. Neyse bugün sinemaya gideyim de sinema izleyeyim. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli olacak. Burası kapalı değil mi? Yok, burası kapalı değil. Ha, burayı kapatmayınca zaten yok. Orası da kapanıyormuş arkadaşlar. Yani onu da öğrenmiş olduk. Aç, şurayı tekrar kapatalım, gidelim. Koş koş koş. Biraz yol uzak olacak ama şuradan gidersek belki kestirme, kestirmeden de alabiliriz. Bakalım oluyor mu? Evet, oradan kestirmeden gittim arkadaşlar. Orası uzun yoldu. Hadi bakalım. Gidelim. Huhu, çok iyi. Pardon, burası kapı değil mi? Arkadaşlar kapı değilmiş, ben safım resmen. Özür dilerim bu arada. Aa, burada kimse yok mu? Sıralıyım o zaman, gireyim içeri ben. Burası falan da hiç gerek yok ya. Hmm. Hemen yukarıda bir şey yapalım. Pizzamızı da bitirelim artık. Bak güzelmiş. Ama bir dakika bir şey bakmak istiyorum. Burada bir kapı mı var? Evet. Vay canına. Burada şeyler yansıtılıyor. Çok güzelmiş. Neyse gireyim artık şöyle içeri. Oh. <laughs> Gireyim. Ha? Ha tamam. Şey değişmiş, ben diyorum ne oldu? Bu ne ya? Ben böyle oturmayacağım. Bak bu iyi. Kırmızı gireyim. Vay canına, burada bir polis konuşuyor biriyle. Hırsız arıyorlar sanırım. Aa, polisin elinde şey var. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok eğlenceli bir video oldu. Ben beğendim. İlk videomda oyun paylaştım. Çünkü oyun kanalım olduğu için. Bay bay.